Bu sorular. Nur-u Muhammedi ne demektir? Bu bağlamda kişiyi iyi bir Müslüman olarak tanıyoruz ama tarikata bağlı, tarikatın gerekliliklerini yerine getiriyor. Örneğin evine bilgisayar alıyor. Şeyhi veya bağlı olduğu kişi izin çıkarmadığı için televizyon almıyor. Bunun yanında çok çok ibadet eden birinin durumu nedir gibi bir soru sormuş. Bir de Mevlüt Bey Başakşehir'den Hazreti Muhammed'in hayatına bakıldığı zaman sıradan bir insanın hayatında olan yemek, içmek, uyumak, evlenmek, savaşmak gibi fiiller gözükmektedir. Bu fiilleri yapan bir insanın sıradan bir insandan farkı nedir? Yani ben soruyu şöyle bir daha bir çevireyim.
İstersen tek tek sor da hepsini birden cevaplarım.
Bu ilk ikisi hocam biraz şeydi. Yani konunun da biraz şeydi.
Ya tek.
Belki onları şey yapar. Asıl
Canım demiş ki erkekseniz teker teker gelin. Teker teker sorun ki Yahya sıkıntı çekmeden cevaplandırsın.
evet. Neyse ben asıl son soruya daha fazla ağırlık veriyorum da o bakımdan ama
Tamam, onu bir daha tekrar edelim o zaman. O şey olmadı.
onu edeceğim. O zaman şuradan başlayalım. Kadınlar şeytanın ağalarıdır. Hadis-i şerifi nasıl anlar?
Tamam, o hadis hani bizim konumuzu şu an yakından ilgilendirmiyor.
Evet.
Teknik manada bakmak lazım. Ondan sonra konuşuruz.
Evet.
İkincisi bizim için önemli. Nur-u Muhammedi inancı.
Nur Muhammedi mevzusu, evet.
Şimdi Nur-u Muhammedi inancı hakikati Muhammediye inancı olarak ifade ediliyor. Yani her şeyden önce Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin nuru yaratılmıştır diye bir inanç vardır tasavvufta. Diyanet İslam Ansiklopedisi'nde bu konu hakkında şu bilgi veriliyor. Ben onu okusam cevap olarak yeterli. Ama biraz önceki İncil'den yaptığımız alıntıları unutmadan onları sürekli aklımızın bir köşesinde tutalım. Diyorlar ki vücudu mutlakın, yani gerçek manada varlığın tayin ettiği ilk mertebeye hakikati Muhammedi adı verilir. Yani vücudu mutlak açısından bakıldığında bu mertebe varoluşun başlangıcıdır. Yani ilk yaratılan Nur-u Muhammedi'dir diyorlar. Mevcudat açısından, yani var olanlar açısından bakıldığında ise gerçek yaratma, yani halk, gerçek yaratma fiili vücudu mutlakın hakikati Muhammediye mertebesine tenezzülünden sonra olmuş ve her şey ondan yaratılmıştır.
İşte az önceki söyledi.
Az önceki, yani İncil'de İsa Aleyhisselam için söylenen her şey ondan ve onun için yaratıldı ibaresinin yani Arapça ifade edilmiş şeklinden başka bir şey değil. Halbuki Allah Teala birçok ayet-i kerimede diyor ki وَمَا مُحَمَّدٌ اِلَّا رَسُولٌ. Muhammed sadece bir elçidir. Allah'ın elçisidir. قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ. Ondan önce de nice elçiler gelip geçti.
Başka bir ayette diyor ki kul mâ kuntu bid'an miner rusul. Ben hani peygamberlerin ilk ortaya çıkanı değilim. Peygamberlerin sonuncusu hatta. Ve mâ edri mâ yuf'alu bi ve lâ bikum. Size de bana da kendime bile ne yapılacağını bilmiyorum ben. Böyle söyletilen bir peygamberin her şeyden önce yaratıldığı ve her şeyin ondan yaratıldığını söylemek Hristiyanlaşma tezahüründen başka hiçbir şey değildir. Bunun ne lamı, ne cimi, ne mimi hiçbir şey yok.
Ama en üzücü olan da ne biliyor musun? Bak şimdi sen Diyanet İslam Ansiklopedisinden bir madde okuyorsun. Orada tenkitçi bir yaklaşım yok. Sanki gerçek oymuş gibi anlatılıyor. Karşı çıkanlar da bir kısım hadisçiler ve Hanbeliler diye şey yapılarak böyle küçümsenerek veriliyor.
Evet, Hanbeliler diye söylemiş. Evet.
Halbuki Kur'an-ı Kerim'in tamamına aykırı olmasına rağmen savunmacı bir yaklaşımla Hakikat-i Muhammediye oraya konuyor. Bir de şunu söyleyeyim, sen okuyacaksın herhalde. Bir gerçeğin ön ve arka yüzü, yani Allah bir paranın yazı tarafı Allah, tura tarafı Muhammed, haşa öyle diyor.
Evet, evet. Onu biraz önce sizin okuduğunuz şiire benzer bir şekilde şiirleştirmişler hocam. Diyor ki Muhammed'dir cemali hakka mirat, Muhammed'den göründü kendi bizzat. Mirat dediği ayna. Yani Allah'a ayna Muhammed'dir. Şimdi şöyle düşünün. Aynanın karşısına geçtiğinizde kimi görüyorsunuz? Kendinizi. Yani geçen gün cumartesi, cuma günü de ben bir yerdeydim. Aynı örneği verdim. Hiç aynanın karşısına geçtiğinizde beni göreniniz oldu mu? Mümkün, akla mantığa aykırı. Allah geçince aynanın karşısına Muhammed Aleyhisselam görünmüş. Allah her şeyi hakikati Muhammediye'den yarattı. Hakikati Muhammediye'yi de kendi nefsinden yarattı. Bir şeyin nefsi de kendisidir şeklinde ifade ediyorlar.
Evet.
Evet, yani Hristiyanlarla müthiş bir
Yani tabii
Herhalde Ayşenur Hanım vesilesiyle biz de bu konuda derin bir şekilde aydınlanmış olduk.
yarışma var.
Devam var mı? Yoksa başka bir soruya geçeceğim.
yani diğer soruya geçersek hani
Bu konu çok uzun da
Ben
çok uzun. Yani bu
özetlemek.
hocama
yazı olarak sitemizde var zaten.